Merhaba, ben Ergün. Bugün size web'teki Advanced Color Feature'lardan bahsedeceğim. Bu sunumu ben İngilizce hazırlamıştım. Şimdi Türkçe yapmak biraz zor olacak. Bazı terimler İngilizce, bazı terimler Türkçe söyleyebilirim. Şey, el kaldırıp sorabilirsiniz bu neymiştir diye. Biz tanıştık ama ben tekrar söyleyeyim. Ben şimdi e, Chrome DevTools'ta çalışıyorum. Bu sağ tıkla inspect yaptığınızda açılan yer. Geçen ay boyunca böyle yeni gelen color feature'ları için bir şeyler geliştirmek zorunda kaldım burada. Ama bunları geliştirirken bayağı bir şey öğrendim. C S S'e neler geliyor. Şimdi bugün aslında konuşma yapmamın amacı o feature'lar beni derinden etkiledi. Very excited about these features. Onlar hakkında konuşacağım bugün. Bundan önce de front-end developer'dım genelde. Zeppelin'de ve Google'da bir şeyler yaptım. Dolayısıyla şey tarafında da varım. Front-end development tarafında ve developer experience tarafında. Dolayısıyla bizi de anlıyorum. Ama konuşmaya başlamadan önce şimdi renk renk diye bahsediyoruz da renk nedir? Bunun hakkında bir fikri olan var mı? Renk yani. Konuşuyoruz hep. Bu kırmızı ne demek? Niye kırmızı? Ben söyleyeyim. Renk, şimdi bunu Türkçe'ye çevir. <laughs> Color is the definition of the human visual perception of a light or a physical object illuminated with light. Yani renk nasıl oluşuyor? Bir tane obje var. Ona ışık geliyor. Oradan reflect ediliyor, yansıyor ve bizim gözümüzden içeri giriyor. Bizim beynimiz de bunu algılıyor. Aynen bu şekilde light geliyor, reflect light gözümüzün içine giriyor. Şimdi gözümüz içine girdikten sonra ne oluyor peki? Gözümüzün içinde retinada dört farklı fotoreseptör var. Bu dört farklı fotoreseptör, rod olan sadece beyaz siyah ışığı algılıyor. Dolayısıyla şimdilik onu geçiyorum. Üç reseptör bizim renk algılamamızı sağlıyor. Bunlar S-cone, M-cone ve L-cone diye geçiyor. Şimdi bunlar nasıl oldu? Bana gözüme bir ışık geliyor. Bu L-cone'lar low wavelength, low wavelength ışıklara aktivasyon gösteriyor. Bu low wavelength'ler de işte kırmızılar, turuncular falan filan. Dolayısıyla ben ne kadar çok kırmızı gönderirsem bu L-cone'lar o kadar aktive oluyor. Bu aynı şey için middle ve small wavelength'ler için de geçerli. Bunlara baktığınızda aslında small wavelength'ler mavi. Biraz daha maviye yakın renkler. Medium yeşil ve L olanlar da kırmızı. Dolayısıyla bu aslında biz direkt kafamızın içinde de R G B olarak görüyoruz. Bu R G B value'ları bizim kafamızda L cone'ların ne kadar aktif olduğunu, M cone'ların ne kadar aktif olduğunu ve S cone'ların ne kadar aktif olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla biz bunları biliyorsak biz color'un ne demek olduğunu biliyoruz. Bu birkaç tane L M S value'nun aktif olmuş şekli. Tamam. Ama şimdi geldik C S S konuşacağız. Biyoloji, fizik bir şeyler anlatıyoruz. Bunun ne alakası var bizle? Geçelim. Şimdi şeye bakmamız lazım. Bilgisayarda renkler nasıl represent ediliyor? Ya da nasıl oluşturuluyor? Şimdi bu monitörleri çok eskiden kullanıyorduk. Daha önce gören oldu mu bunları? Görmüş müydünüz? Evet, bizim de evimizde vardı. Cossacks C S bir altı falan oynuyorduk. Bunlar nasıl çalışıyor? Fosfor diye bir atom var. Buna siz elektron gönderdiğiniz zaman o ışık saçıyor.
Şimdi ben bir tane plaka yapıyorum. Bu plakada kırmızı, mavi ve yeşil fosfor atomları var. Bunlara ben çok precise bir şekilde atom gönderiyorum, elektron gönderiyorum ve onlardan ışık sağlaması, ışık parlamasını sağlıyorum. Böylelikle ben hangi intensity ışık gönderdiğime göre orada bir renk oluşuyor. Hatta şey, bu eski televizyonlarda falan yakınlaşıp baktığınızda şey görürsünüz işte çizgileri, aa, yeşil, kırmızı, mavi. Bunlar bu şekilde çalışıyor. Ve bunları biz arkasında image'lar R G B value olarak kodlanıyor. Bilgisayara gidiyor. Bilgisayarda bu cathode ray bunları L M S'e çeviriyor. Yani bu R G B'den L M S'e çevirme olayı aslında bir color space demek. Ve R G B, sRGB daha doğrusu standart R G B bu monitörün display ettiği color space oluyor. Bunu display edebildiği sekiz bit sRGB. Dolayısıyla color space R G B'den L M S'e çeviren bir fonksiyon gibi düşünebiliriz. Bu sRGB şu anda kullandığımız C S S'te de olan yüzde otuz bizim human perception'ın yüzde otuzu kadar rengi ayırt edebilmemizi sağlıyor. Ama şimdi monitörler gelişti. Sadece bu monitörle çalışmıyoruz. İşte L E D monitörler geldi. Daha parlak gösteren monitörler geldi. Dolayısıyla yeni color space'ler de geldi bunlarla birlikte. Bunlardan bir tanesi Display P üç mesela. Bu Apple'ın neredeyse tüm makineleri Display P üç gösterebiliyor. Ve bunun güzelliği sRGB'den yüzde elli daha fazla. Ve aslında bu color'lar da şey, display'in gösterebileceği en renkli color'lar. Ve bazı, yani genelde medium to high end monitors bunu destekliyor. Ve bundan sonraki device'lar da muhtemelen aa, bunu destekleyecek. Daha sonra gelen bir tane daha color space var. Bu da Human Perception'ın yüzde yetmiş beşini gösterebiliyor. Ama hardware olarak çok e, desteklenmiyor. Ama bir sıkıntımız var bizim. Biz front-end developer olarak acı çekiyoruz. JavaScript'in yanında C S S'te sadece sRGB value'leri tanımlayabiliyoruz. Dolayısıyla display'de bir yetenek var. Biz daha başka color'ları gösterebiliyoruz. Display gösterebiliyor. Ama C S S'te bunlara isim veremiyoruz. Bu yüzden onları kullanamıyoruz kendi tasarımlarımızda ve başka şeylerde. Until now. C S S Color dört ve C S S Color beş diye bir spec var. Bu browserlar tarafından yeni yeni implement ediliyor. Safari bir kısmını implement etmişti. Biz Chrome'da e, şu an implement ediyoruz. Ve bu yeni bir syntax getiriyor bize. Yeni syntax'lar daha doğrusu. Bundan bahsetmek istediğim benim L C H syntax. Bundan önce H S L'den bahsedelim. H S L'i duyan var mı? Nasıl çalıştığı ile ilgili. H S L R G B color'ları represent etmenin başka bir yöntemi. Hue e, ana rengi gösteriyor burada. İşte ana renk kırmızı mı, mavi mi? Lightness bunun beyazla olan karışımını gösteriyor. Saturation da bu rengin e, dolgunluğunu gösteriyor. Yani ne kadar kırmızı. Çok kırmızı. Neyse. Şimdi L C H bu da yeni bir color space, color representation'ı gösteriyor bize. Yaptığı şey tüm human vision'ını represent edebiliyor. Perceptually uniform, bunun ne demek olduğuna birazdan geleceğiz. Ve is future proof. Bunlara tek tek bakacağız şimdi.
Şöyle bir syntax'ı var. Siz işte percentage veriyorsunuz ne kadar lightness olduğu ile ilgili. Burada chroma denen bir şey var. Bunu unbounded sıfırdan yüz otuz ikiye kadar display P three'nin hepsini kapsıyor. Sağdaki de hue, hangi ana rengi seçtiğin, bu hue ne denir buna? Color circle'ında. Şöyle bir şey var. Bunun unbounded olduğunu şuradan anlıyoruz. Bu A ve B sayıları bir sınırı yok. Dolayısıyla bu böyle buraya gittikçe ve yukarı çıktıkça aslında farklı farklı renkleri represent edebiliyor oluyor. L C H'de bu lightness bunun ne kadar beyazla mix olduğunu gösteriyor. Chroma şu nokta üzerinin point'e olan uzaklığı, hue da şuranın açısı aslında. Bunun üzerine baktığımızda. Ama bunu bilmeye çok gerek yok. Sadece demek istediğim bu human perception'ın hepsini represent edebilecek bir color space. Onun dışında perceptual uniform ne demek? Perceptual uniform, renkteki bir channel'ın değişmesi her renk için insanda algı, aynı algıyı yaratıyor demek. Şimdi örnek vermek gerekirse bu H S L ve H S L Perceptual Uniform değil. Burada ben hue'yu yirmi artırıyorum yukarıda. Renk değişimi bayağı bir açık maviden koyu maviye geliyor. Aşağıda hue'yu yüzden yüz yirmiye artırıyorum. Geri kalan her şeyi aynı tutuyorum. Renk değişimi yeşilden yeşile geliyor. Dolayısıyla çok bir değişim göremiyoruz. L C H'de baktığın zaman hue'yu yirmi artırdım. Maviydi. Hala biraz mavi. Burada yirmi artırdım. Yeşildi. Hala biraz yeşil. Dolayısıyla buradaki değişim bizim için, algımız için biraz benzer ya da aynı diyoruz. Şimdi bunun güzelliği aslında lightness'ın oynadığında oluyor biraz. H S L'de color seçerken lightness'ı sabit tutup başka şeyleri değiştirdiğinde kullanıcının gördüğü lightness value'sunun aynı olduğunu söyleyemiyorsun. Bu da ne gibi bir sıkıntı yol açıyor? Ben mesela bir tane renk seçtim H S L'de. Bunun başka bir rengini seçmek istiyorum ama aynı, aynı arka planda yazı göstereceğim. Beyaz yazı göstereceğim. Eskiden gözüküyorsa burada da gözükmesini bekliyorum. Ama gözükmüyor. L C H'de bunun güzelliği, sen lightness'ı sabit tutuyorsun burada. otuz iki nokta yedi. Hue'sunu değiştiriyorsun, renk de değişiyor ama lightness aynı kalıyor. Perceptual lightness. Dolayısıyla beyaz text burada gözüküyorsa e, burada da gözüküyor. Dolayısıyla bu designerlar için aslında bayağı güzel bir şey. Sen rengi değiştirmek için sadece hue'yu değiştiriyorsun, chroma'yı değiştiriyorsun. Dolayısıyla contrast ratio değişmiyor. Dolayısıyla accessibility için güzel bir şey. Future proof ne demek? Burada display mesela şu an çalıştırmıyor. Bu display P üç bir şey vardı. Ne oluyor? Bu Human Vision'ın hepsini gösterebildiği için sen L C H bir design sistemin olduğu zaman bu ileride de bunu kullanabilirsin. Daha sonrasında da kullanabilirsin ama R G B'yi şu an kullanamıyoruz. Çünkü sınırlı yani ne yapalım. Onun dışında diyelim ki bir tane renk seçtik L C H'de ama bu rengi benim eski monitörümde göstermek istiyorum. Ne oluyor? O zaman bu renk R G B Color Space'ine En benzer renk olacak şekilde mapleniyor. Dolayısıyla fark çok fazla olmuyor. Yani sen tüm siteni L C H'de tanımla. Bu diğer yerlerde de bayağı bir benzer görünüm olacak. Evet, bunlar aslında L C H ile ilgili konuşmak istediğim şeylerdi. Şimdi C S S Color dört ve beş ile gelen daha başka güzel şeyler de var. Bunlar nedir? Yeni bir tane syntax geliyor, bu color syntax'ı. Sen bir tane şey veriyorsun. Başka bir color space veriyorsun. Onun channel'larının ne olacağını söylüyorsun veya direkt olarak o rengi seçiyor. Yani absolute olarak renk tanımlamana yarıyor. Color mix function'ı geliyor. Bu color mix de şey demek. Ben işte mavi ile yeşili karıştıracağım C S S'te. Nasıl karıştıracağım? Karıştıramıyorsun. Biz eskiden şey yapıyorduk. Şey işte Gandalf White, Dumbledore Grey gibi renklerimiz vardı. Bunları açıyorduk, Figma'da karıştırıyorduk. Sonra eyedropper'la şeyden alıyorduk. Comment olarak da yazıyorduk. Gandalf'la Dumbledore'un karışımıdır diye. Ama yani karıştıralım. Böyle Color Mix yeni yeni geliyor artık. Karıştırabiliriz. Onun dışında Gradient Color Space for Gradient Functions geliyor. Şimdi Color Space'lerden bahsettik. Bunların özellikleri farklı. Colorimetry diye geçiyor. Bazı Color Space'ler mesela L C H'da daha fazla rengi temsil edebildiğimiz için derinliği daha fazla. R G B'de gradient yaptığın zaman bu boşluklu gözüküyor. Yani parçaları görebiliyorsun. Ama başka daha büyük color'ları represent edebildiğimiz için L C H'da bu daha az oluyor. Dolayısıyla color space seçebiliyorsun. Burada ben bir tane örnek yaptım. Maviden yeşile kusursuz bir geçiş. Şimdi tüm color space'ler için örnek olarak gördüğünüzde, şimdi S R G B bakıyorsun farklı. Böyle bir laciverte gidiyor, bir yeşile gidiyor. Ama X Y Z'ye baktığın zaman daha bir smooth. Dolayısıyla bu senin linear gradientlerinin daha smooth olmasını sağlıyor. Ah, benim söylemek istediğim bunlardı ve şununla kapatmak istiyorum. Belki de bu yüzden yalnızca cesurların işidir frontend diyerekten. Bu ben Ergün. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bug olursa yazabilirsiniz ki onlara bakacağım. Öyle. Birkaç tane resource da bıraktım. Bunları paylaşacağım muhtemelen, görebilirsiniz. O zaman teşekkür ederim.